Selamünaleyküm dostlar, bol şanslar. İlk önce Salı Kocaeli'den bahsedeyim. Salı Kocaeli kötü geçti akşamları. Ben normalde bir gün öncesi akşamdan atıyordum oyunlarımı ama ertesi gün bayağı bir VIP gruplarda falan sitelerde oyunlar dönüyor. Yani kendileri kurgulamışlar gibi oyunları dağıtıyorlar yani açıkçası. Hani öyle olunca gün içinde atayım dedim. Gün içinde de saat 4.30-5 gibi yüklemeye başladım. Ama çok uzun sürüyor yani telefonun internetinden. O da bir sıkıntı oldu yani oyun geç düştü yani. Oyun geç düştü YouTube'a. 1,5-2 saat yüklenmedi. 7'ye çeyrek kala gibi yüklendi. O da sıkıntı oldu yani. O konuda biraz daha yani olayı ayarlamam gerekiyor. Emek hırsızlarından da önüne geçmek amaçlı yaptım ama o da sıkıntı oldu tabii ki. Oyun da kötü geçti. Bir tek bizi teselli eden ikinci ayakta verdiğim Gökçe Star Scoot Bey ikilisiydi. Geri kalan oyun çok kötüydü. Perşembe İzmir oyunumuzu bulduk. Süslü güzel alternatif bankomuzdu. Spice Craft bankomuzdu. İlk defa koşan taylardan Spice Craft. Zaten geçileri yoktu. Çok hazır bir attı. Ayağına da çok seriydi zaten. Çıkıp kazanacağını ben kendim adıma grubuma söylemiştim. Onun yanına atacağız bin. Rahat kazanacaktır diye demiştim. Grubumdan 9 tane altılı çıkardık. Sayısız beşli çıkardık. Bayağı bir beşlimiz vardı. 450 lira, 460 lira ne verdi? 6600 lira veren 6'yı 9 kişi bulduk. Oyun genel anlamda kurgu büyüktü. Ama sıralamaya baktığımız zaman oyun aslında basitleşti bizim açımızdan. Yani bazı kesim oyun büyüklüğüne takılıyor. Kurgunun büyüklüğüne takılıyor. Ya işte şimdi benim grubumda sadece İzmir oynayan arkadaşlar var. Yani oyunu büyük oynuyorlar. Ben onlar için yani kurgu geniş yani. Bende 10-15 kişi var yani büyük oynayan sadece İzmir. Ben de sadece onlara büyük gruba da küçük oyun atamıyorum yani. Velhasıl kelam onda sıralamaya bakarak zaten oyunu kolay buldular. Bir tek sondaki börü son sıradaydı. Orada da yanılmıyorsam ya 6 ya 7 at olacaktı. Son sıradaydı. Orada da Poyraz'da alternatif bankomuzdu ama çok kötü koştu. Süslü Güzel de alternatif bankomuzdu. O çok rahat kazanınca Spice Grape'de bankomuzdu zaten. Onun yanına at önermedim. Kolay bir İzmir altısı bulmuş olduk. Şimdi yorumlara başlamadan önce kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Sizin için faydası olacaktır yani.
İzmir'de 2 altılı var. 9 koşu var. 4. koşudan ilk altılı başlıyor. Ben yorumlarıma başlıyorum altılı için. İlk şansı ya da alternatif tek olarak ben 6 numaralı Kammanta'yı veriyorum size. Alternatif bank olarak kullanabilirsiniz bu atı. Kesinlikle bu grupların atı değildir. Yani bugün bu yarış olmasa bir dahaki zaten kazanacaktır ama ben bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Alternatif bank olarak kullanabilirsiniz. Rakip aşamasında ilk şansı 3 numaralı Toygu'ya veriyorum. Bu yarış Dilbağı takıyor. O da takip atımızdı. Bugün Dilbağı takıyor. Bence etkili olabilir yani. 6 kötü koşarsa. Sonrasında 1 numaralı Kul Dostu ve 2 numaralı Her Türker diyorum. 4 atta 6 alternatif banko, 3 numaralı Toygu, 1 numaralı Kul Dostu ve 2 numaralı Ertürker. 6'nın ikinci ayağı dişilere ait 1200 metre çim meydan. Kesinlikle sürpriz olacağını düşünüyorum ben bu yarışta. Yani ben bu yarış patlar diye düşünüyorum çünkü çok hazır at yok burada işte. Ben ilk şansı 15 numara Yel Savuran'a veriyorum. Yel Savuran'ın işlerini çok beğeniyorum ben. İlk yarışında zaten AGF'ymiş bu at. Biraz arası var. At yani kötü koşunca biraz çekmişler ama son işleri İzmir'de mükemmel. Ben ilk şansı ona veriyorum. Sonrasında 3 numaralı Bilgiç Gülü. Sonrasında 1 numara Aşk Yolu. Bu at da öne düşerse yarışı kazanmaya yakın. 4 numaralı Cinna. 9 numaralı Nikoş. 13 numaralı Şebnem Hanım. 5 numaralı Çoban Gülü. 6 numaralı Gökçe Melek ve son olarak da 8 numaralı Merve Prenses diyorum. Sıralama verecek olursam 15, 3, 1, 4, 9, 7, 13, 5, 6, 8. Altılının 3. ayağı 1200 metre çim. Handikap 14. Bu yarışın da ben patlayacağını düşünüyorum. Yani ikinci ve üçüncü ayakları zor görüyorum altılı. İlk şansı 3 numara Fırtına Vadisi'ne veriyorum. Bu at takibimizdeki at. Bugün ters koşabilir. Sonrasında 6 numaralı Süerdem, 7 numaralı Sumelek, 12 numaralı Yeşil Gözlü Irmak, 2 numaralı Eat My Rain, 1 numaralı Beyan Efe, her ne kadar mesafe kısa olsa da at çok formda. 4 numaralı Landing, İzmir çim pistini sever bu at. 9 numaralı 55 zaman zaman ters koşuyor. Yazmadığımız gün iyi yarışlar yapıyor. Yazdığım zaman adı duyulmuyor. 5 numaralı Özdoğa, 13 numaralı Orki İzmir'de ters yarış yapabilir bu at. İzmir'den gittikten sonra yarışları kötü ama bu pisti sever. 14 numaralı Çiftli Adam ve son olarak da 11 numaralı Kamertay diyorum. Sıralama verecek olursam 3, 6, 7, 12, 2, 1, 4, 9, 5, 13, 14, 11. 6'nın 4. ayında ben 5 numaralı King Jackson alternatif banko olarak öneriyorum ben size. Niye öneriyorum? Bu at bence İzmir pistinde daha iyi koşacaktır. Startı da bir çekmiş. Son sentetik pistteki yarışına aldanmayın. Bu yarışta da o yarışta da Dilbağı taktılar bu ata. Dilbağı olumlu etki göstermeyince çıkarttılar tekrardan bu yarışta. Yani ben 5 numara önde kaçan 6 numara Ravello'nun hemen arkasına bariyer dibine yatıp oradan etkili yani orayı boşaltmayarak oradan etkili gelebileceğini düşünüyorum ben. Ve King Jackson'ı alternatif banko olarak öneriyorum. Rakip aşamasında üst gruplarda iyi yarışlar çıkartan 2 numara El Camino, 6 numaralı Ravello biraz önde boş kalırsa rahat kazanabilir de yani önde boş bırakırlarsa sonuna kadar direnir. 1 numara Best Friend biraz bu atın biraz yani ilk yarışları mükemmel çıkış yapıyordu. Son yarışlarda startta kalıyor bu at nedense. Fuat Çakar'a bindirmişler bu yarışta. Ve son olarak da 9 numara Üma Sultan diyorum ben. Mehmet Kaya'nın kendi atı. Bu yarış ters koşabilir yani. Mehmet Kaya kendi atlarına ekstra biniyor. Daha iyi biniyor yani. Sıralama verecek olan 5 numara King Jackson Alternatif Banko, 2 numara El Camino, 6 numara Ravello, 1 numara Best Friend ve 9 numara Yuma Sultan diyorum. 8. koşu 1200 çim. Maiden tekrardan. Ben bu yaşta 14 numaralı Uçan Yumak Banko diyorum. Bence bu grubu geçecektir. Yani hazır olarak bu grupta en hazır at gibi görünüyor. Yani bu yarışta da Dilba takıyor. Ben Gökhan Gökçe hata yapmadığı sürece bu yarışı 14 numara Uçan Yumak kazanır diyorum ve onun yanına at önermiyorum. Son ayak 1200 metre çim, handikap 15, yani ikinci, üçüncü ve son ayak ikinci altın son ayak bence sürpriz olacaktır. Ben öyle düşünüyorum yani. Son ayakta ilk şansı 2 numara Mestan Efe'ye veriyorum. Mestan Efe çok seri çıkış yapan bile bat. Yani ikinci kulvar da çekmişler. Kesinlikle önlere gidecektir yani. Önde de iyi bir avans alırsa potaya kadar direnir. Çünkü bat bariyer dibinden çok hızlanıyor. Bariyer dibinde bırakmazsa çocuk Necati Darçın potaya kadar direnir diyorum. İkinci şansı 9 numara Novano burada gördüğü yarışta ben çok beğendim. 5 numaralı Star Knight son yarışı uzak kazandı. 4 numara Kim Pinto, 8 numaralı Living for Love bu at kısaları iyi koşuyor.
1 numaralı Sumatra, 6 numaralı Volümte, 7 numaralı April Blazing ve son 13 numaralı Fearless Flame diyor. Onur Yıldız'dan ters bir yarış gelebilir bu yarışta. Sıralama verecek olursam ben son ayakta 2 numara Mestanefe, 9 numara, 5 numara, 4 numara, 8, 1, 6, 7, 13 diyorum ve yorumlara son veriyorum. Bol şanslar diliyorum.